Ne yapmış ha?
Lan. Ay pardon, yanlışlıkla düşürdüm Eymen. Benim şuraya koyacaktım ya.
Yine mi? Abi ya düşmüş yerdeydi. Na, nasıl kendi kendine oraya geldi? Bir daha düştü.
Ben aldım çünkü bir daha düşürdüm.
Ha.
Ne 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 ne.
La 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 la. Ya yapma yapmayın.
Gerçek mi osurdun?
Yapmayı sarılacağım
Hey.
Ya la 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 banyo yapma yap yalvarız.
Neyse bunu alıyorum.
Ha alma.
Alayım ya.
Alma.
Alacağım.
Abi lazım bana o.
Bana kaç sayfa aldım ben, bir sayfasını.
Anne.
Bana ne?
Anne.
Ya aman al ya. Öf ya. Hadi ben bunu alacağım.
Alın. Ama sakın. Sakın yırtma. Tamam mı? Alma.
O zaman ne?